Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta şu arkamda gördüğünüz çeşmeyi, köy çeşmesini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, yorumlayı, paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gerekli bloklar. Bir tane bundan Delicious Entities, bir tane de su arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun yanına hemen bir yapalım. Arkadaşlar ilk başta şöyle bir tam karşısına bir yapalım da. Böyle 3 yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonra bir tane daha yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve yanından gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 4, 5. 5 sağa gidiyorsunuz da ilk başta arkadaşlar böyle küçük bir alan oluşturuyorsunuz. Böyle arkadaşlar, böyle dolduruyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle yapıyorsunuz. Bu böyle yapıyorsunuz. 2, 3, 4, 5 yapıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne arkadaşlar? Şöyle de yapabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar su kovasını alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Böylelikle köy çeşmeleri yani böyle olur ama bir de şey yapabiliriz. Yani ilk başta bir şöyle koyalım. Böyle oluyor mu? Evet arkadaşlar, şöyle yapalım hemen. Tam yanlış oldu. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yok, olmuyor. Evet arkadaşlar, bunu kapatmayı düşünüyorum ama olmuyor ne yazık ki. Eğer olursa da hemen size haber veririm. Şöyle o bu sürümünde yoktu arkadaşlar. Ha, dur bir dakika, vardı galiba. Ha, tamam. Deniz şeyini de arkadaşlar bir kazıp koyarsanız çok güzel olur. Altına da bu bloklardan koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Çok güzel bir çeşme oldu. Şöyle koyalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümü bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.